Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors'un kaçıncı bölümdeyiz lan? 4. bölümdeyiz ve bu sefer bitireceğim. Arkadaşlar bu arada önerdiğiniz bir oyun varsa yazın. Bir de arkadaşlar bana bir tane biri yorum atmıştı işte. İşte benimle oynamak istemişti videoda. İşte ama ben sonra işte yazdım. İşte sonra bayağı işte 26 tane falan yorum yazdık. Yazdım sonra ben ama işte 7 dakika falan bekledim, görmedi galiba. Ama neyse tamam olsun işte, eğer istersen bu arada gördüysen bu videoyu eğer istersen sonraki bölümde gelebilirsin yani. Neyse tamam. Biz ilerleyelim. Hemen oyunu bitirmeye çalışacağım. Kütüphaneyi falan artık biliyorum. Abi vent'e girince hep aklıma Among Us geliyor nedense. Burada değil. Burada değilse nerede? Tamam. Yani zaten bu oyunu herkes biliyordur. Neyse. Bu bölümü bitireceğimi düşünüyorum. Artık neredeyse bütün yaratıkları da biliyorum zaten. Şurada değil. Şurada olabilir mi? Para var. Para var. Para var. Çakmak aldık. Tamam. Yok, çakmak yakmayacağım. Anahtar nerede ya? Ha, şurada. Bugün direkt tamamen bitireceğimi düşünüyorum. Nereden gideceğiz? Şuradan mı? Tamam. Işık var burada.
Ne? Dalga mı geçiyorsun oğlum, bu ne? 3 tane aynı kapı var. Normalde 2 tane olur genelde. Burası değil. Bilemiyorum, yok değil değil. Burası değil. Oğlum 3 tane kapı ne? Burası da değil. Tamam burası yani. Geliyor. Gelecek. Geliyor. Nerede? Şey işte. Geliyor. Gir. Tamam. Şuraya mı gideceğiz yoksa oradan geldik mi? Galiba oradan geldik. Oradan geldiysek. Oğlum bir şey gözükmüyor ya. Nereye çarpıyorum ben? O zaman. Ha tamam, geldi geldi ışıklar. Arkadaşlar bir de birazcık hastayım. Buradan. Oo yok, ben buradan gitmem. De buralarda pek normal gibi durmuyor. Dur bakalım. Yok burası değil direkt zaten de. Yok, buralar değil de oğlum. Orası çok garip duruyor nedense. Niye öyle bir saniye oğlum, baksanıza şuna. Yazı kırılmış oğlum. Burada bir şey yazmıyor. Yok abi ben aşağı iniyorum. Yok bu kapı da açılmıyor ya. Tamam. Yüksek ihtimal işte buradan yaratık gelecek. Bir keresinde yaşadığım durumu tekrar yaşayacağım. Yüksek ihtimal buradan kapı çıkmayacak. Kapı yok burada değil mi? Dur. Aç ışığı. Çakmağın gazı bitti. Geri döneceğiz şimdi. Şuradan mı gideceğiz? Geri mi gideceğiz? Oğlum ya ne oluyor? Harbi buradan gidecekmişiz. He diyorsun. Tamam.
Ya bu oyunda yani çekmecelere falan bakmayacağım. Direkt dümdüz gideceğim. Tamam, biliyorum biliyorum artık. Bu bölüm bitecek Doors. Ya abi sonradan geldi ya. Işık gelip gitti mi, bana mı öyle geldi? Neyse tamam, ilerleyelim. Kaçıncıdayız? 25. Geldik baya. Burası... Burayı görmüş müydüm ben ya? Gelecek. Geliyor. Hatta kafası dolaptan geçti. Nereden? Buradan. Bayağı ilerledik. Ha, anahtar diyorsun. Anahtar. Anahtar burada değil gibi. Şuraya bakalım. Anahtarlar bu oyunu daha güzelleştiriyor ama yani. Bence anahtarlar olmasaydı olurdu be. Daha hızlı biterdi oyun aslında da. Neyse. Daha hızlı bitmesi daha iyidir bana göre. Yani çünkü oyunda yani işte bir yere geldin ya, sonra işte tekrar başlamıyorsun yani. İşte diyelim ki öldün burada bir yerde, en baştan başlıyorsun. Oğlum burada bir yerde mi? Yok, tamam şurada. Şurada olması gerek. Evet, buradaymış. Hangisinin içinde? Yo, ha yok, burada burada. Tamam. Yakında gelecek bu arada Seek. Sonra bir de figür gelecek kütüphanede. Onların ikisi sıkıntı, onun dışında pek sıkıntı olan bir şey yok. Işık gelip gitti mi? Dolap var. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Ha, gözler de gelmeye başladı.
Geliyor. Mu? Yok. Gelmiyor. Oğlum gelecek mi? Arkada bir şey mi vardı burada? Mavi bir şey vardı sanki arkada. Ya neyse ya, boş ver, geçelim. Burada geliyor. Burada sek geliyor. Şuradaki ışık gelsin, tamam. Burada geliyor sek. Geldi. Geçtik. Tamamdır, geçtik. Ya o ya arka arkaya yaratıklar geliyor ya. Tamam, sıkıntı yok. Yine mi oğlum, bu ne? Burası mı? Değil. Şurası mı? Burası. Kaçıncı odadayız? 41'e kadar geldik lan. Az kaldı 50'ye ya. Umarım ölmeyiz. Ya yine mi oğlum, yeter ya. Oğlum bunu bakmadan nasıl geçebilirim ben buradan? Geçtim lan. Neyse tamam. Haber geliyor ya. Işık yok. Tamam, dümdüz ilerleyeceğim ben. Gelecek de ya. Gelecek, tamam. Ha, geldi uzun süre sonra. Tamam, çıkacağım.
Oğlum bir şey gözükmüyor ya. Oğlum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Tamam. Kaçıncı odadayız? Kaç yazıyor? Gelelim be. Aa, geldik geldik. Aa, yine mi ya? Yeter ya. Oğlum. Şu pis yapan yaratık bile bu kadar gelmiyordu oğlum ya. Geldik. Figür burada. Nereye gitti? Orada. Oğlum kitaplar nerede? O nerede? Durdum. Öldürme, durdum ben. Durdum ben. Lan oğlum durdum ama nasıl duydu beni? Oğlum ben duydum ki, durdum ki. Ben durdum, hareket etmedim. Beni nasıl şey hareket ettim. Sonra geldi, sonra öldürdü beni. Ya. Neyse, sonraki bölümde işte bana işte yazan arkadaşla oynarız. Neyse arkadaşlar, işte bu kadar da hepinize görüşürüz, bay bay.